Seviye 18'deyiz. Bir A noktası, bir doğru ve üzerindeki B noktası veriliyor. Öyle bir çember çizeceğiz ki bu B'den ve A'dan geçecek. Ayrıca B noktasında da teğet olacak. Biliyoruz ki bu çemberin merkezi, bakın şu AB kirişini çizersem bunun ortasından çıktığım dik üzerinde olacak. AB kirişini çiziyorum. Bunun orta noktasını bulmayı biliyoruz. A merkezli B'den geçen, B merkezli A'dan geçen defalarca yaptık. Şu noktaları birleştirirsem orta noktasından geçen dikmeyi bulmuş olurum. Işın aracımla daha önce defalarca çizdiğimiz gibi çiziyorum. Şimdi aradığımız çemberin merkezi işte bu ışının üzerinde olmalı. Ve ayrıca B noktasından teğet olacağı için teğetten dik çıktığımda o da merkezden geçecek. Dolayısıyla teğetten dik çıkıyorum. Dik çıkma aracım var. Bu doğruya dik çizeceğim ve B'den geçecek. İşte çemberimizin merkezi burası. Bu noktayı belirleyelim. Şimdi F merkezli, ister A'ya gideyim ister B'ye gideyim fark etmez. Çemberimi çizdiğimde merkezim F, A'dan ve B'den geçiyor ve verilen doğruya teğet.